Al. Ne oldu? Hadi aklını kullan. Ne oldu? Bu abi bu amına koyayım. Ben var adım gibi biliyordum ya bu arada. Ya kırmızı olduğunu ben de biliyorum. Hani şu an zaten görevler bitecek.
Ya kırmızı olduğunu ben de biliyorum da.
Tek tek.
Ben.
Tek tek söyle.
Reaktörde mi bulundu? Reaktörde mi?
E benim amına
En sağ köşe.
Ya bu aptal Grievous benden ne istiyor? He? Kanka vuracağım mı? Polis mi çağırayım? Beni kesemeyecek, boş yapıyor. Kestim.
Klip alın buraya ne olur klip alın.
Ya arkadaşlar ben şimdi karşı takım mutlu olsun diye oynamıyorum. Onlar da mutlu olsun. Onların da hakları var. Bak 21 kere ölmüşüm amına koyayım. Ben izleyicilerimi düşünen biriyim arkadaşlar. O yüzden gerek yok yani kasmaya. Yo, gelirim hayırdır.
Baba kulelere vuruyor.
Onlar da mutlu olsun. Onların da hakları var. Hayır vur oğlum vur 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 oğlum vur geldi. Gerek yok yani kasmaya.
Adama bir şey
Oo, oo, çok korkak oynuyorsunuz ya. Talha
Bu çok basit bu arada.
Çok basitti bu.
Kafana Talha ya. Yazık kafana.
Öl ananın am. Kıracağım lan şimdi klavyeyi. Ölsene orospu çocuğu. Lan. Ölsene amına. Ya. Ölsene. Ölsene. Amına kodumun oyunu ya. Amına koyayım yine farklı bir tuşa bastım. Ananı sikeyim yayın dondu.
Yazık kafana. Reportla geç.
Allah. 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 Diyor. Ananı sikeyim. Sizin ebenizi sikeyim. Bu yaptığınız harbiden aptallık, geri zekalılık. Hepinizi banlayacağım şimdi. Siktirin gidin şuradan.